Hakkın galebesi için, hakkın galebesi için ölenler ahmak değildiler. Ziyan da etmediler. Milyonlarca insan şehit oldu da bu nimet bize kadar geldi. Sahabe neslinden başla, bütün tarih içinde bu böyledir. Biz bekliyoruz, biz Müslümanlar bekliyoruz, başkası yapsın. Ben bir sıkıntıya girmeyeyim. Rahatımızı bozmak istemiyoruz. Allahu Azimüşşan. Eğer kendi dininin yürümesi için, galebesi için, başarısı için, devamı için bir tek ferdi zahmet çekmekten istisna etseydi, o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem olurdu. Çünkü indi ilahide, bütün masnuat-ı ilahiye içinde peygamber kadar Allah'a sevgili hiçbir varlık yoktur.